Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayret bir şey ya Fehmi abi. Hayret bir şey. Yemiyorsun diyor. Yemiyorsun diyor. Löp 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 mandilleri götürdün. Neredeyse bir kasa bitirdin. Hadi yedin de ne kabuklarını buraya yatıyorsun. Benim araba şey mi ya? Çöp şeysi mi? Hayret bir şey ya. Şunlara bak. Bir ton şey yemiş. Allah Allah. Ben temizleyeceğim senin kabuklarını şeysini. Yani bu kadar olmaz. Yedim bit.
Danyal, arabadan dışarı bir şeyler atıp dökmenin cezası neydi?
1000 lira efendim.
He. Not al Danyal. Trafik şubesine bildirilsin, şahsa ceza kesilsin. Oh!
Emredersiniz efendim.
Bana bakkal çağır.
Evet, başkanımız.
Tokum. Ha.
Buyurun başkanım, beni çağırmışsınız.
Şimbil bakkal değiştirilsin istedim. Yani tavsiye ettim. Neden değiştirmedin?
Değiştirmeyeceğim Sayın Başkanım.
Neden?
Soyadı kanunu çıktığı zaman babam bu soyadını almış başkanım. Sonra burayı açtık, buraya bu ismi vermiş.
Ha.
Şimdi biliyorum, değiştirmezsem size saygısızlık etmiş olacağım.
Tabii.
Ama değiştirirsem de rahmetli babama saygısızlık etmiş olacağım başkanım. Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz?
Danyal, not al. Şimbil bakkaldan leblebi tozu, top, çikolata, bisküvi, lokum ve gazozlar alınsın. Mahallenin çocuklarına dağıtılsın. Parasını ben ödeyeceğim. Bana hatırlatırsın.
Emredersiniz efendim.
Şimbil bakkal. Ha?
Başkanım.